Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Gene münazarattan devam edeceğiz inşallah. Ee, e, sual ve cevap şeklinde devam eden diyaloglardan bir kısım. Ee, Üstada soru soruyorlar. Biz de okuyalım inşallah, bakalım soru nedir, Üstad ne diyor. Bismihi subhanehu, subhan olan, her türlü kusur ve noksanlıktan münezzeh olan Allah'ın adıyla. Çok alim ve şair zamanlarında büyük hakimleri, yani büyük hükümdarları ifrat ile sena etmişlerdir. Yani işte falan sultan böyle, falan padişah böyle gibi mesela, veyahut şu anki reis şöyle, o böyle. Halbuki o hakimlerin çoğuna müstebit nazarıyla bakıyorsun. Sen diyorlar üstada, sen onların çoğuna müstebit nazarıyla bakıyorsun diyor. Zorba gözüyle bakıyorsun. Demek iyi etmemişler. Üstad da cevap veriyor. Cevap: وَلَوْلَا خِلَالٌ سَنَّهَ الشِّعْرُ مَا دَرَا بُنَاتُ الْمَعَالِ كَيْفَ تُبْنَ الْمَكَارِمْ. Yani şiir sanatı aracı olmasaydı yöneticilerin yüksek ahlakı nasıl bina ettikleri anlaşılmazdı. Yani e, hani bir laf var ya diyor, şeyh uçmaz mürit uçurur. Şimdi yöneticiler de öyle yani, bu şiir sanatı olmasa o adamlara o ahlak nasıl yakıştırıldı anlaşılmazdı. İşte mesela bize anlatıyorlar işte falan padişah parmağını bilmem Ayasofya'nın duvarına koymuş, çevirmiş, kıbleye doğru döndürmüş vesaire böyle şeyler. Halbuki aynı zamanda öğreniyoruz ki despot hem dini yozlaştıran, dini devletle iç içe sokan, Kur'an ve şeriattan uzaklaştıran aynı adam. Kardeş katline fetva veren aynı adam, Kur'an'a ve ayete aykırı olmasına rağmen. Değil mi? Yani böyle devleti kutsayıp bu fetvayı meşrulaştırmaz, yani devleti şirk resmen ilahlaştırıp kutsallaştırıp bu fetvaya vacip manasını koyan aynı adamlar. İşte diyor, bu kaidesince diyor onların niyetleri diyor ümerayı, yani sadece o değil, Kanuni de öyle, diğerleri de öyle, şimdiki şimdiki baştaki de öyle, hepsi öyle yani. Hangi zihniyetten partiden olduğunun bir önemi yok. Yani siyasileri, hükümdarları diyor, büyük hakimleri diyor, şey yapıyorlar. İfrat ile aşırıya kaçarak sena ediyorlar. Haşa haşa nasıl biz diyoruz ya Allah'a hamdü sena ederiz. Bunlar da işte şey öyle sena ediyorlar padişahları. Kaidesince diyor işte bu şairlerin şiir sanatı kaidesin, onların işte diyor yüksek ahlaklarını şişirip inşa etmelerinin diyor kaidesince diyor. Onların niyetleri ümeraya, yani emir, emirleri diyor, e, bizim emirlerimizi, liderleri diyor, yöneticileri seyyatan latif bir hile ile günahlardan diyor böyle nazik bir hile ile vazgeçirmek ve onlara hasenat arkasında müsabaka için garip bir e, bahşişi e, şairaneyi ortaya koymak. Yani diyor ki böyle yapıyorlar. Yani diyor böyle e, onlara hani diyor Bir adama iyisin dersin, iyisin, iyisin dersin, fena olsa da iyi olur derler ya. İşte o diyor şairler de şey yapmış. Böyle e, o e, emirlerini diyor e, önderleri seyyiattan böyle günahtan diyor latif bir hileyle vazgeçirmek için, ince bir hileyle e, günahtan vazgeçirmek için ne yapıyorlar? Onlara hasenat arkasında müsabaka, hani iyilikte yarışın mantığıyla diyor garip bir bahşişi şairaneyi ortaya koy, koymak. Böyle yapmışlar. Lakin diyor o bahşiş koca bir milletin sırtından alındığından, şimdi sen o adamın şahsı üzerinden onu övmüyorsun ki, yani o adamın e, vebali yaptığı her amel, e, düşündüğü her fikir, ortaya koyduğu her kanun, uyguladığı her hareket e, millete, ulusa yansıdığı için yani neticesi vahim oluyor. Üstad diyor lakin diyor o bahşiş koca bir milletin, yani mesela falan şahıs, mesela Rasim, Rasim bir bireydir yani onun aldığı karar en fazla kendini e, şey yapar, zarar verir. <clears throat> Ya da topluma kütlesel anlamda bir cumhurbaşkanına göre e, iki ağzının, iki dudağının arasından çıkan e, sözün kanun hükmünde olduğu bir insan nerede? Bir e, e, işçi nerede? Bir memur nerede? Değil mi? Bir çocuk nerede vesaire, değil mi? Yani bu kıyas edilemez. İşte diyor lakin diyor o bahşiş diyor koca bir milletin sırtından alındığından, neticede bütün bir milletin vebali alındığından diyor, e, e, sırtından alındığından diyor e, istibdatkârane hareket etmişlerdir. Yani sen onu övdükçe o adam e, iyisin iyisin dedikçe o da şişiyor. Şiştikçe de o bahşişi ne yapıyor? Milletin sırtından alıyor. Yani o e, neticede e, yaptığı hal hareketler e, kötü de olsa iyi dediğin hareketler kimin e, sırtından alıyor? Milletin sırtından alıyor. Çünkü adam her yaptığı hareket idareci olması vasfıyla birebir halka yansıdığı için kötü dediğinde şey kötülük yaptığı halde iyisin dediğinde ne oluyor adam? İyice artırıyor yani. Hele bir de işin içine vebal mebal girip iyice sapıtmak girdiğinde e, iş çığırından çıkıyor. İşte diyor bundan dolayı diyor John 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 John. İşte bundan dolayı diyor ha, diyor ne diyor? Bundan da e, diyor lakin diyor o bahşiş koca bir milletin sırtından alındığında istibdatkarına hareket etmişlerdir. Zorbacasına hareket etmişlerdir. Diktatörleşmişlerdir. Demek eğer çendan niyette iyi etmişler, her ne kadar işte o şairler, o alimler her ne kadar niyette iyi etmişler, lakin amelde yanlış gitmiştir. Neticesi niyetin tam tersi olmuştur, iyice sapıtmışlardır. Onun için bize kötülerimize, hele bir de bunlar idareciler ise, hele bir de en büyükler ise iyisin, iyisin, iyidir demeyeceğiz. Kötü kötüdür kardeşim. Selam ve dua ile inşallah.